Bu da iki katlı bir arımız. Bakalım ne yapmış. Vay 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 vay, hay maşallah. Öyle tut. Evet. Arka yüzünü şöyle tam ters çevirebilirsin kardeş.
Heh, şöyle çevirin.
He, tam öyle. Tamam. Ne yapmış? Evet arkadaşlar. Yavaş yavaş doluyor bakalım. Arka yüzünü de gösterebilirsin. Tamam. Bugün ayın kaçı? on yedi mi? on sekiz mi?
on yedisi mi? on yedi mi? on sekiz mi?
on yedi veya on sekiz. Bak ana, ana arı burada mı? Yok.
Yok.
Bunu aşağıdan mı çekilmiş diyeceğim. Allah Allah. Evet. Bal durumu. Çevir kardeş.
Bakmaz.
Tamam, süper. Allah Allah. Bir bakalım, belki ana burada olabilir. Aşağıya yapıştırmış. Evet. Kardeş. Tamam. Bir saniye ben bir bakayım. Yok, ana yok. Ana yok. Aynen. Vallahi videoya şey yaptık. Öbür arılara da mı baksak falan diyeceğim. <laughs> Kardeş. Bu da aynı. Çevir kardeş. Tam arka yüzünü. Tamam, kafi inşallah. Bu da başka bir arımız bakalım. Şundan itibaren bakılabilir. Yo, ha, şöyle yaptım mıydı? Oradan çekilir o. Evet, çevir kardeş. Şeffaf mı getirmiş? Evet, bunun balı da şeffaf. Hiç dışarıda arı yok, uçan arı yok. Evet, petek kabartıyor. Bir yandan da ufak ufak gelmiş. Geliyor. Evet.
Ana balı gelmiş.
Evet kardeş, kırmızı. Burası da aynı. Bir tane uçan arı yok. Arıların hepsi aşağıda. Aynen. Burası da böyle arkadaşlar.
Evet. Tamam. Ters çevirebilirsin. Çevir, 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 çevir. Burası da böyle. Aynen. Bakalım birkaç tane daha çek bakalım. Aynen.
Bunu kapatıyor.
Patak hem petek kabartıyor hem de bal çekiyor.
Bal çekiyor.
Sen ne diyordun? Geçen sene bir şeyin vardı ya, bizim arılar. <laughs> Söyle söyle.
Bizim arılar da bırak böyle erkeğe gözüne bile bal çekiyor maşallah.
Değil mi? Yok, sizin geçen sene arılarınız nasıldı? Kesinlikle erkek gözlerine yavru e, bal çekmiyor.
Bal çekmiyor.
Aynen. Kafi inşallah. Yeter. O yeter. Aç bakalım ne yapmışlar. Hiç alma onu. Aynen. Evet. O yüzde pek bir şey yok.
Bunu çok kasnak koymuşlar.
Çıtaların üstünde hiç arı kalmadı. Hepsi kayboldu. Bir çıta bir petek ya bizim alan. Tamam, çok gerek yok. Evet. Evet.
Arılar hep çekildi aşağı.
Tabii. Vasıf, vasıf, vasıf tek. Yani bunu diyoruz. Başka bir şey demiyoruz. Süper.
Hem öyle hem çekiyor bakıyor.
Evet, hem örüyor hem bal topluyor.
Bal çekiyor, çekiyor ördüğü yere de.
Biz e, arıcılık takvimi kullanıyoruz. Sinan arkadaşımız da buna e, kafası yattı. O takvimde arımız o şekilde olması lazım. Yoksa Sinan sen de biliyorsun, randıman alınmaz. Değil mi?
Evet maşallah.
Arı kendiyle meşgul. Evet, süper.
Örme bitmeden balını çekiyorsun ya.
<laughs> Ben hiç görmedim mi böyle bir şey? <laughs>
Biz Karakovanda bal görmüyorduk.
Evet. Elhamdülillah diyeceğiz kardeş. Başka bir şey demeyeceğiz. Şimdi birileri de ya maske falan. Maske de takacağız tabii. Bir tane iki tane de olsun iğne yemeyelim değil mi? Evet, süper. Süper kardeş. Elhamdülillah. Yeter ya, hepsine de açmayalım. Değil mi?